Bu arkamda gördüğün imkansız biceps curl hareketini yapabilirsen benden 1000 lira para ödülü kazanacaksın.
Yani böyle alamam.
Belden alınmaması lazım.
Yok hayır, böyle alamam.
<laughs> Yapacağına çok inanarak geldin.
Yaparım bunu ya.
Tamamen. Aynen.
Etti mi?
Maalesef.
Yetmedi mi? Yok, imkanı yok.
Soyunma odasından çıkıp geldi.
Dur abi bir saniye ısınabilir miyim?
Neyle ısınacaksın?
Şöyle.
Isın.
Kan göndereceğim sadece.
Ha, ısın. Hos. Siktir ya. Oha vallahi helal olsun.
Estağfurullah abi, ne demek ya?
1000 lira ödülünü kazandın. Bir de sosyal medyadan beni takip ediyorsan bu elimde gördüğün pre-workout'unu sana hediye edeceğim.
Gösterebilirim isterseniz.
Gösterebilirsin. Tebrik ederim. O zaman bu ikisi senindir.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Bittiğinde de Yusuf onunla alırsın o 1000 lira.
Gerçekten veriyor arkadaşlar.
<laughs>